Sevgili seyirciler, gelin isterseniz Suriye sınırından Yunanistan sınırına geçelim. Türkiye ile Yunanistan arasındaki Ege Denizi bu yaz belli ki çok ısınacak. Isınmasının nedeni Türkiye değil. Başta Mitsotakis olmak üzere Yunanistan'da şu anda e, aktif politikada yönetenler, yani Mitsotakis ve ekibi bu gerilimin bir anlamda tetikçisi diyebiliriz. Daha önce Türkiye ile masaya oturmuş ve Erdoğan'dan öğrendiğimiz kadarıyla üçüncü ülkeleri araya katmadan meseleleri çözme kararı almış olan iki liderin arasına Amerikan ziyareti, daha doğrusu Mitsotakis'in Beyaz Saray ziyareti bir anlamda bütün bu bağlantıyı kopardı. Erdoğan one minute dedi bir kez daha. Mitsotakis'e bundan sonra hiçbir şey söylemem, aynı masaya da oturmam dedi. Mitsotakis ne yaptı dersiniz? Bu hafta kalktı Yunan adalarına gitti. Hangi adalara? Hani şu silahlandırılan Mevlüt Çavuşoğlu'nun artık durun bunu izlemeyeceğiz dediği adalara. Bir anlamda bir gövde gösterisi yaptı, şov yaptı. Bununla da yetinmedi. Çeşitli kayalıklar, yani sahibi belli olmayan kayalıkların üzerine e, Yunanistan bir dönem çökmüş, çökmekle kalmayıp bir de kendi bayraklarını boyamışlardı. Bunların fotoğrafını çekip kendi sosyal medya hesabından yayınladı. Bugün Yunanistan e, başta Beyaz Saray'da aldığı sözlere, ardından Fransa ile yaptığı ikili anlaşmalara, İtalya'ya ve Almanya'ya güvenerek böylesine cesur ve küstah adımlar atıyor. Türkiye ise hala alttan almaya ve şimdilik gerilimi tırmandırmamaya çalışıyor. Ancak benim gördüğüm ve endişem bu yaz Ege sularının ısınma ihtimalinin çok fazla yükseldiği. Umarım yanlış çıkarım, yanlış düşünüyorumdur. Sevgili seyirciler, iyi bir haber verelim. Turkey, yani Türkiye'nin İngilizce adı tamamen yürürlükten kalktı ve artık bu hafta Birleşmiş Milletler'e yaptığımız başvurudan sonra Türkiye yurt dışında da Türkiye olarak anılacak. Daha önce Mehmet Ersoy'la konuşmuştum. Turizm ve Tanıtım Bakanı bana bu değişimin hemen olmayacağını, aşama aşama e, adımlar atılacağını söylemişti. Nitekim çeşitli tanıtım kampanyaları yapıldı. Türkiye imajı ile ilgili kampanyalarda Turkey ismi Türkiye'ye çevrildi ve son olarak da bu hafta Ankara'nın talebiyle Turkey yerini Türkiye'ye bıraktı. Bakan Çavuşoğlu diyor ki ülkemizin marka değerini yükseltmek için Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde başlattığımız süreç nihayete eriyor diye anlattı ve de e, Türkiye artık resmi olarak şu anda e, anılır olmaya başladı. Sevgili seyirciler, Litvanya'da yaşanan bir yardım kampanyası bütün dünyanın gözüne e, bir kez daha Türkiye'yi getirdi ve pek çok kişi de ayakta alkışladı. Neydi bu yardım kampanyası? Şuydu. Litvanya Ukraynalılara yardımcı olmak için bir tane SİHA, yani silahlı insansız hava aracı alıp hediye etmek istediler. Rus işgaline karşı kullansınlar diye. Bunun için de bir yardım kampanyası başlattılar ve parayı topladılar. Topladıktan sonra da SİHA'nın şu anda belki sadece Türkiye'de değil dünyada da önemli üreticilerinden Bayraktar Holding'in kapısını çaldılar. Dediler ki biz parayı topladık.
Peki Bayraktar ne yaptı dersiniz? Dediler ki siz çok anlamlı bir şey yaptınız. Peki biz size bir tane SİHA vereceğiz ama para istemiyoruz. Siz bu parayı Ukrayna'da insani yardım için gönderin. İşte bu jest, bu anlamlı jest dünyanın pek çok yerinde başta Litvanya olarak konuşulmaya ve ayakta alkışlanmaya başladı desek yeridir. Bir bravo da biz söyleyelim buradan. Gerçekten ilginç ve önemli bir jeste imza attı Bayraktar ailesi. Sevgili seyirciler, bütün dünyada Ukrayna işgalinden sonra tahıl krizi konuşuluyor. Şimdi Ukrayna'nın farklı tarifleri var. İşte çok güzel bir ülke diyebilirsiniz, Kiev'i şöyle diyebilirsiniz, böyle diyebilirsiniz ama özellikle tahıl ihraç eden ya da ithal eden ülkeler açısından Avrupa'nın ekmek sepeti diyebiliriz. O kadar çok tahıl üretiliyor ki ve o kadar çok tahıl ihraç ediyorlar ki başta Türkiye olmak üzere pek çok ülke bir anlamda Ukrayna'ya bel bağlamış durumda. Fakat ne yazık ki Rusya'nın Ukrayna'yı işgali bu ihracatı engellemiş durumda. Denizden kuşatıldığı için tahıl ambarları dolu olsa da, gemiler Odessa başta olmak üzere limanlarda olsa da ne yazık ki açılamıyorlar ve de ihracat olmuyor. İşte bunun için Türkiye Rusya'yla ve Ukrayna'yla bir adım attı ve bir koridor oluşturulması için Türkiye'de bir merkez kurulmasını kararlaştırdı. Merkez İstanbul'da olacak. Adına tahıl koridoru verilen bu mekanizmasının işlemesini sağlayacak. Dörtlü toplantılar gerçekleştirildi. Ukrayna'nın Odessa limanının etrafı da şu anda mayınlarla, deniz mayınlarıyla çevrilmiş durumda. Bu mayınların da hem temizlenmesi hem de bu koridorun açılması sağlanacak. Bu bayağı konuşulan bir konu. Peki bizim için önemi ne? Gelin bunu yine bir bilene soralım. Ulusal Hububat Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Özkan Taşpınar. Özkan Bey, Ukrayna'daki durum nasıl, durumun bize zararı ne? Böyle bir yol haritası ne düşünülürken neye dikkat ediyorsunuz acaba?
Ukrayna ve Rusya'da yaşanan e, savaş bilindiği gibi pandeminin hemen arkasından, pandemi bitiminden hemen arkasından ilave edildi. Dolayısıyla e, dünya genelinde pandemiden dolayı yaşanan bir önemli derecede bir e, gıda krizi vardı. Bu da üzerine tuz ve biber oldu. E, savaştan sonra, e, savaşın başlamasından sonra tabii ki Ukrayna e, ihracatını gerçekleştiremedi. Ukrayna'nın elinde yirmi milyon ton civarında bir stoğu var. Bu stoğunu e, dünya ticaretine sunamadı. E, yine Rusya'ya ambargolar uygulandı. Rusya'nın da satması gereken bir, e, bir kısım e, buğdayı, stoğundaki buğdayları satamadı. Ama Rusya bilindiği gibi Rusya ve Ukrayna e, dünya ticaretinin yüzde otuz buğdayını karşılayan iki ülke. Dolayısıyla hem Rusya'nın hem de Ukrayna'nın buğdayları birçok ülkede ekmek yapılması, yapılabilmesi için, üretilebilmesi için illaki birçok birçok ülkenin tamamen bu ülkelerden alım yapması gerçe- gerekiyor. Dolayısıyla bu sıkıntılar inşallah bu Oluşturulacak olan ta, e, tahıl koridoru sayesinde de e, giderilmiş olacak. E, Rusya bu yıl e, seksen milyon tonun üzerinde bir üretim e, gerçekleştir- gerçekleştireceği ta- tahmin ediliyor. Dolayısıyla bunun kırk milyon tonluk bir kısmını e, dünya ticaretine yani e, sunuyor. E, bunu sunabilmesi için de e, bir e, ülkenin aracı e, olması gerekiyor. E, yani birilerinin devreye girmesi gerekiyor. Çünkü e, biliyorsunuz bir ambargo var. Rusya'ya uygulanan bir ambargo var. Yine Ukrayna'da savaştan dolayı bir de Azak Denizi'ndeki Rusya'nın ablukasından dolayı herhangi bir tahıl satışı gerçekleştiremiyor Ukrayna. O yüzden hem Rusya için hem de Ukrayna için Azak Denizi'nde ikisi de bu limanları kullanıyorlar. Azak Denizi'nden çıkışı kolaylaştırıp Azak, Azak Denizi'nden bir koridor oluşturulup Türkiye'ye, Türkiye'nin Marmara ve Akdeniz limanlarına kadar küçük gemilerle buradan buğday ticaretinin başlatılması gerekiyor. Bunun için işte Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Putin'le hem de Zelenski'yle yapmış olduğu görüşmeler neticesinde iki lider tarafından da kabul edildi. Yakın bir zamanda İstanbul'da yapılacak olan toplantıda bu koridor oluşturulacak ve hem dünya e, e, gıda olarak e, rahatlamış olacak. E, emtia fiyatlarındaki çok aşırı derecede yükselişler e, durulmuş olacak. Böylelikle e, hem e, Türkiye'nin de kendi iç ticaretine yeter bir e, e, üretimi var ama yirmi milyon ton civarında. Bu yirmi biliyorsunuz iki bin yirmi ikide de yani bu yılki harman sezonunda da yirmi milyon ton civarında e, biz bir rekolte tahmin ediyoruz. Bu e, rekolte iç tüketimimize yetiyor ama yurt dışına da dünyanın en fazla un ticareti yapan, en fazla e, yine e, e, bulgur ticareti yapan, yine e, en fazla dünyada ikinci e, makarna üretiminde de ikinci e, ülke olan e, Türkiye'nin e, hem de burada sanayicinin e, kapasitelerini tam manasıyla çalıştırabilmek için, doldurabilmek için e, yurt dışına e, bu unların ihracatını gerçekleştirebilmesi için de D İ R kapsamında yurt dışına belirli bir miktarda ithalat yapması lazım. Bu da senelik uzun yıllar ortalamasına baktığımız zaman yedi buçuk milyon ton civarında, yedi buçuk sekiz milyon ton civarında e, bir e, buğday ithal etmesi gerekiyor. Yani bu tamamen yurt dışına ihracatı gerçekleştirebilmek için sanayicimiz D İ R kapsamında ihracat karşılığı ithalat yapmış oluyor. Dolayısıyla bu ithalatı da bundan sonraki süreçte çok rahat bir şekilde yapmış olur Türkiye. Daha ucuza mal, mal etmiş olur ve bu Bu fiyat bu fiyatlarla dünyada e, rekabet edebilecek bir e, durumda olur. E, Dünyada bu sıkıntıları bir nevi gidermiş olur.
Nasıl etkili olacak? Yani hayata nasıl geçecek tam olarak?
Şimdi e, tabii ki e, son günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, hem Rusya hem de Ukrayna e, Cumhurbaşkanlarıyla yapmış oldukları e, görüşmeler neticesinde her ikisi tarafından da olumlu karşılanan bir e, tarım e, kor, e, tahıl koridoru e, anlaşması yakın zamanda inşallah İstanbul'da gerçekleşecek. Böylelikle dünyadaki e, buğday emtia fiyatlarında, buğdayda ve e, yine e, e, bir kısım e, tahıl ürünlerindeki e, fiyatlardaki aşırı yükselişler, yine gıdadaki fiyat e, yükselişleri e, bir nevi e, frenlenmiş olacak. Yani yükselişi biraz daha e, durmuş olacak. Dolayısıyla e, olumlu bir e, e, karar. Bu ancak tabii ki e, Türkiye açısından da çok önemli. Dünyada e, sadece bu işi başarabilen tek bir ülke e, olmuş oluyor. Daha önce de biliyorsunuz İstanbul'da bir araya geldikleri zaman yine olumlu kararlar alınmıştı. Şimdi bir de e, tahıl e, koridoru adı altında e, bir koridor oluşturulacak. Bu koridor e, tabii ki e, hem Ukrayna'nın bekleyen yirmi milyon e, tonluk stoğunun erimesini sağlamış olacak, hem de Rusya'nın e, ruble karşılığı satması gereken, yani diğer ülkeler, yani Amerika ve Avrupa ülkeleri tarafından uygulanan bir, biliyorsunuz bir ambargo var. E, dolar üzerinden e, herhangi bir satış e, yapamıyorlar e, ve e, tahılları e, yine diğer e, satmış oldukları ürünleri, e, Rusya'nın satmış oldukları ürünler satın alınmıyor. Böylelikle Türkiye üzerinden dünyaya bunun açılması e, sağlanmış olacak. E, Türkiye bir e, Türkiye'ye gelecek bu e, e, ürünler, yani Azak Denizi vasıtasıyla satılıyor. Asıl e, e, sıkıntı da burada biliyorsunuz. Azak Denizi'nden bir e, koridor oluşturulacak. Hem Ukrayna bu limanı çok fazla kullanıyor, hem de e, Rusya e, önemli derecede buradan ihracat gerçekleştiriyordu. Savaş öncesinde de aynı şekilde. Dolayısıyla burada hem Ukrayna e, Azak Denizi'nden hem de e, Rusya e, tarafından Azak Denizi'nden bir e, küçük gemiler vasıtasıyla e, ülkemize, e, yani bu Marmara e, limanları da olabilir, Akdeniz limanı da olabilir. E, buraya getirilecek. Buradan daha sonra e, dünyaya e, gönderilecek. Nereden isteniliyorsa o bölgelere sevkiyatı gerçekleştirecek. E, böylelikle dünyadaki e, buğdaydaki, e, buğday ham maddesindeki sıkıntı belirli bir ölçüde giderilmiş olacak. Biliyorsunuz daha işte yeni e, hasatlar başladı. E, Rusya'da çoğu yerinde daha başlamadı bile ama e, e, önemli derecede sıkıntı olacağı düşünülerek fiyatlarda da belirli artışlar gerçekleşti. Bu artışlar neticesinde un fiyatlarında ister istemez dünya genelinde bir yükseliş, gıda fiyatlarında da önemli derecede bir yükseliş yaşanmıştı. Bu hem Türkiye'ye hem de dünya geneline önemli derecede bir katkı sağlamış olacak. Bunu tabii ki siyasetinin ve ticaretinin Türkiye üzerinden yapılması da Türkiye'ye tabii ki birçok artı kazandırmış olacak. Ama dünyaya da büyük bir iyilik yapılmış olacak Türkiye aracılığıyla gıda fiyatlarında aşırı derecede yükselişler durulmuş olacak.
Sayın Taşpınar, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, isterseniz gelin bir İsveç ve Finlandiya meselesine şöyle bir e, bakalım, yakından bakalım. Biliyorsunuz İsveç ile Finlandiya Ukrayna'nın işgalinden sonra e, Rusya'nın işgalinden korkup NATO'ya alelacele başvurdular. Yıllar boyunca naz yaptılar, girmek istemediler. Ama baktılar papuç pahalı ve bu işin şakası yok. Biz NATO'ya girmek istiyoruz dediler. O zaman da Türkiye beklenmedik bir çıkış yaptı ve dedi ki ey İsveç, ey Finlandiya, tamam siz girin de o zaman siz bizim müttefikimiz olacaksınız. E, ama bir yandan da P K K'ya ve P K K'nın sempatizanlarına kucak açmış durumdasınız. İstediğimiz isimleri vermiyorsunuz. FETÖ'ye ev sahipliği yapıyorsunuz. Üstelik de bunlar da yetmezmiş gibi bir de Türkiye'ye silah ambargosu uyguluyorsunuz. Nasıl olacak bu iş? Bunun üzerine çarşı karıştı. NATO'daki çarşı karıştı ve başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bir homurdanma başladı. Ya hani şimdi herkes iyiyken nereden çıktı bu Türkiye'nin vetosu diye. Aslında çok olumlu bir şey yaptı Türkiye. Çünkü bugüne kadar pek kale almadığı iki ülkeyi bir anlamda Türkiye'nin gücünü de göstermiş oldu. Ee, İsveç ve Finlandiya bu durumu alttan aldılar ve diplomatlarla bir şekilde e, durumu idare etmek için ya da çözmek için adımlar atmaya başladılar. Arka kapı diplomasisi kullanılmaya başlandı. E, mekik diplomasisi hayata geçti. İki ülkenin Dışişleri Bakanları birbirleriyle konuşmaya başladılar. Heyetler gidiyor, heyetler geliyor. Bayağı bir e, şey var şu anda, trafik var. Erdoğan'ın tavrı net. Yani biz diyor bu durumda geri adım atmayacağız. Şimdi Finlandiya ve İsveç Dışişleri Bakanları da diyorlar ki biz durumu farkındayız, gördük. Türkiye'nin ne istediğini, hassasiyetlerinin farkındayız. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da diyor ki farkında olmanız yetmez, adımlar atmalısınız. Görüyoruz ki aslında adımlar da atıyorlar. Mesela FETÖ'den çeşitli İsveç'e kaçan isimleri geçtiğimiz haftalarda e, sorguya çekilmişler. Siz burada ne yapıyorsunuz, ne kadar kalacaksınız? Bayağı da tedirgin olmuşlar. Yani böyle bir şey acaba yarın bir gün bizi gönderirler mi, göndermezler mi diye. E, gördüğüm kadarıyla bugüne kadar rahatları yerindeyken ilk kez bir panik havasına kapılmış gibiler.
Gelişmeler ne olacak bilmiyoruz ama şu anda bu meseleye başta bütün NATO üyeleri olmak üzere herkes bir yerinden tutuyor ve bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyor diyebiliriz. Şimdi Finlandiya ve İsveç'ten sonra Danimarka'da baktı ki durum pek iyi gözükmüyor. Onlar da Avrupa Birliği'nin askeri misyonlarına dahil olmak için Avrupa Birliği'ne ortak savunma ve güvenlik politikalarına katılma kararı almışlar. Onlar da şu anda bin dokuz yüz yetmiş üçten beri Avrupa Birliği'ne üyeler ama daha önce geleneksel olarak daha fazla entegrasyona soğuk bakıyormuş Danimarka halkı. Şimdi daha sıcak bakmaya başlamışlar. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri de bu hafta ilginç bir şey yaptı ve Biden'ın silah yardımında Ukrayna'ya gelişmiş füze sistemleri göndermeye karar verdiler. Ve de şimdi yani silah satıyorlar bir anlamda. Silah kendi içlerindeki e, silah sanayini bir yandan da diri tutuyorlar. E, ve de yedi yüz milyon dolarlık e, akıllı füzeler gönderiyorlar. Ama Biden bir açıklama yaptı. Dedi ki ya biz gönderiyoruz ama hani Ukrayna'dan Rusya'yı vuracak uzun menzilli füzeler göndermiyoruz diye de bir not düştü diyebiliriz. Bu arada Rusya cephesinde de ilginç bir gelişme yaşandı ve de demişti ki Rusya biz artık dolarla gaz satmayacak, satmayacağız, rubleyle satacağız demişlerdi. Hollanda'da biz o zaman almayacağız demişti ya da ruble ödemek istemiyoruz demişti. Sen misin ödemek istemeyen dedi ve Rusya'nın resmi gaz şirketi Gazprom Hollanda'ya gaz akışını kesti. Bu da tabii yaz ayları olduğu için çok fazla hissedilmiyor ama önümüzdeki günlerde ne olacağını herkes merak ediyor. Biliyorsunuz bu Rusya'nın işgalinden sonra, Ukrayna işgalinden sonra oligarkların mallarına el konuldu. Kiminin teknesi gitti, kiminin Chelsea gibi futbol takımına el koyuldu. Londra'da yaşayan Roman Abramovich de Avrupa Birliği'nin Mart'ta uygulamaya koyduğu bu yaptırımlara karşı hukuki süreç başlattı ve mallarımı geri verin, benim ne suçum var, ben bu hikayenin bir parçası değilim dedi. Kendisi Rusya, İsrail ve Portekiz vatandaşıymış ve de İngiliz hükümetinin yaptırım kararlarından sonra Chelsea takımını satmak zorunda kalmıştı. Bu da konuşuluyor ve şu anda bütün mallarını geri almaya çalışıyor. Evet, isterseniz çok kısa bir ara verelim. beş N bir K'ya ardından artan kiralara devlet nasıl bir çözüm bulmaya çalışıyor? Bu hafta Bekir Bozdağ'ın ilginç açıklamaları vardı. Özellikle bu konuyu konuştuğumuz bölümümüzde devam edelim.